Ne yaptın Ramazan dördüncü gün iftar hazırlığı başlamışsın anne öğle arasında.
Kemikleri kaynattım.
Hı hı.
Dolapta yer yok ya.
Ha.
Şey dedim,
Yusuf'a haşlama mı yapacaksın?
<laughs> Yok. Böyle etlerini şey ettim de şöyle kemikleri atayım diye.
Ha. Yemeğe de katacağım. Bu ne? Fasulye de mi yapacaksın akşama?
Ha, fasulye yapacağım ya.
O zaman akşama kuru fasulye, pilav, salata ne var ya?
Haşladım. He. Kuru fasulye yapacağım, pilav yapacağım, yoğurt koyup işte ne olur Allah ne verdiyse.
Bunları yapacağım. Şimdi fasulyenin hangi aşaması kaldı?
Onu fasulye haşladım. O koku kokmasın diye suyunu. Çok haşlamadım da.
Hmm.
Et kavuracağım, etine, salçasıyla yapacağım.
Şimdi Normal kuru fasulye yapacağım.
He. Şu suyunu da süzeyim.
Onu mu kullanacaksın?
Doldurayım da yemeklere kullanayım.
Ha, dondurup yemeklere kullanacaksın. Et suyu almıyorsun yani sen.
Yok, et suyu.
Et suyu yerine bu kemiklerini falan kaynatıyorsun.
Onu poşetlerim şöyle korum şey şey. Dolaba koydum mu donar.
Sonrasında da et suyu yapacaksın. İyi.
Bunu da şey ettim de Yusuf yesin kemiği. Etini şöyle ettim bak güzel haşlanmış.
He, haşlama yesin diyorsun. Aynı anda Yusuf'a da ayrı yemek yapıp kurtuluyorsun aradan ha.
Bu suyundan dedi haşlama gibi içer.
İyi, eline sağlık.
Afiyet.